Merhaba, yemek yapsana nokta com'a hoş geldiniz. Lezzetine bayılacağınız Sivas usulü haşlama içli köfte tarifi. üç su bardağı ince bulgura, iki su bardağı el yakmayacak sıcaklıkta su ekleyerek şişene kadar bekletin. Şişmiş bulgura bir adet yumurtayı, iki yemek kaşığı unu ve tuzu ekleyerek yoğurmaya başlayın. Bulgurun hamur kıvamına gelmesi için azar azar su ekleyerek yirmi dakika kadar yoğurun. Hamurun kıvama geldiğini anlamak için köfte hamurundan küçük bir parçayı yuvarlayıp suyun içinde beş dakika bekletin, dağılmıyorsa yoğurmayı bırakın. iki adet yemeklik doğranmış soğanı iki yemek kaşığı tereyağında kavurun. Doğranmış bir adet şili biberi, bir tatlı kaşığı pul biberi ve bir çay kaşığı karabiberi ekleyip kısa süre kavurduktan sonra dört yüz gram orta yağlı kıymayı ve tuzu da ekleyerek kavurmaya devam edin. Kıyma piştikten sonra bir tutam ince doğranmış maydanozu ve dereotunu ekleyerek karıştırın. Ocaktan alarak soğumaya bırakın. Köfte yaparken elinizi sık sık ıslatın. Yoğrulan hamurdan ortalama ceviz büyüklüğünde parçalar kopartın ve iki avucunuzun içinde yuvarlayın. Yuvarladığınız hamurları elinizi ıslatarak parmaklarınızla çanak şeklinde açın. İçine kıymalı harçtan koyun ve elinizi ıslatarak dış harcı kapatın. Köftelerin haşlarken çatlamasını önlemek için avuçlarınızın içinde hafif sıkarak dış yüzeyin sıkılaşmasını sağlayın. Sonra köfteleri avuçlarınızda yuvarlayarak şekil verin. Yapılan köfteleri dilerseniz derin dondurucuda saklayıp sonra haşlayabilirsiniz. Derin dondurucudan çıkardığınız köfteleri buzu çözülmeden hemen haşlamalısınız. Aksi halde haşlarken çatlar dağılır. Bir tencerede tuz ilave ettiğiniz suyu kaynatın. İçine köfteleri ekleyin. Su kaynamadan köfteleri atmayın, çatlar. Yaklaşık on dakika pişirin. Köftelerin piştiğini suyun yüzeyine çıkmasıyla anlarız. Pişen köfteleri hemen servis tabağına alın, suyun içinde beklerse şişer. üç yemek kaşığı tereyağını eritin, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ekleyip az kavurun. Köfteleri servis ederken üzerine dökün. Deneyenlere afiyet olsun.